Arkadaşlar bugün Pokemon kart maçı nasıl yapılır? Bugün sizlerle onu öğreneceğiz. İlk e, sekiz istediğin yani kaç kart seç. Mesela ona on yapacaksanız sekiz tane Pokemon kartı, bir tane Pokeball, bir tane de özellik seçeceksin. Mesela özellik dediğim şöyle işte. En arka sayfaları açayım. İşte enerjidir. Enerji de alabilirsiniz. Switch'i öneririm. Switch'iniz varsa öneririm. Başka özellik de alabilirsiniz. Switch'in birazdan ne işe yaradığını öğreteceğim. Söyleyeceğim. Pokeball'lar işte Great Ball seçebilirsiniz. Great Ball işte rakibinin yedi tane kartına bakıyor bu özellikle. Ee, ve bazı bu kart tek kullanımlık. Mesela Switch de öyle. Mesela Ultra Ball da öyle. Ultra Ball'ın özelliği şu. Varsa kullanın bence maçlarda. Şu arkadaşlar. Ee, rakibi rakibinin iki tane kartını çalabiliyorsun. Mesela nasıl mı? Ee, sen onu attın. Vuruş sırası sizdeyse tabii. Rakibin böyle tutuyor. Sen de rastgele alıyorsun. İşte hangi kart çıkarsa. E, iki tane alıyorsun işte. Hangi kart çıkarsa onlarla maç yapıyorsun. Maç bitince geri geri ver, vermen gerekiyor. Hem sonra işte Switch'i anlatayım size arkadaşlar. Hemen size şu atma olayını. Mesela arkadaşlar Pokemon kart maçı yaparken bir tane kart seçiyorsunuz. İşte böyle kartları böyle böyle atıyorsunuz ortaya. Atıyorsunuz işte aynı anda böyle açıyorsunuz. Açıyorsunuz ya. Sonra işte Switch'in olayını da göstereceğim size şimdi. Switch'i alıyorum arkadaşlar. Hani gösterdim ya, böyle açıyorsunuz. Bak şimdi. Açıyoruz arkadaşlar böyle kartları. Şimdi Switch attım ya, bu kartı ma maç bitene kadar ben kullanıyorum işte. Rakibin kartını çalıyor. Arkadaşlar böyle çalıyor mesela işte. Ve arkadaşlar söylemeyi unuttum. Abone olup like atmayı kesinlikle unutmayın. Mesela işte on dediğim gibi on tane kart seçiyorsun işte. on sekiz Pokemon kartı, bir tane Pokeball işte bunlardan. Great Ball da seçebilirsin. Night Ball, Pokeball, Ultra Ball. Switch'i de öneririm yani. Öneririm bunları. İşte arkadaşlar nasıl diyeyim. Ya böyle daha çok güçlü kartları tercih edin. Yani canı yüksek, böyle hasarı yüksek.
Kartları tercih edin. Maç maçlarda. Yani Eternatus gibi. Ha bir de şunu şu e, Ultra Ball vuruş sırasını da size anlatayım. Mesela e, kim baş arkadaşınız mı başlar? Siz mi başlarsınız orasını bilemem de. Şöyle işte bu anlattım mı hatırlamıyorum. Ultra Ball böyle hani burada üç yüz seksen E P yazıyor ya, bu onun canı. Arkadaşlar mesela vuruş sırası karşı takımda, yani rakipteyse bu kartı atmayın. Çünkü şöyle rakip böyle bende üç yüz çarpı otuz vuran bir Eternatus var. Onun gibi bir kart atar işte, tek atacak buna. Böyle tek yerse bir daha kullanamıyorsunuz ve bu tek kullanımlık bu kartlar. Bu da işte arkadaşlar, bunu vuruş sırası sizdeyken hiçbir şey yapamıyor rakibiniz. İki kartını çalıyorsunuz. Switch varsa üç kart. Mesela Eternatus'un bir tane özelliği var. Özelliği e, rakibin e, sekiz kartına bakıyorsunuz. beş, beş tanesini çalıyorsunuz. Rakibin kartlarını işte sekiz tane çalmış oluyorsunuz. Yani Pokemon maçları zevkli bence. Bana göre zevkli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere dileğiyle. Bay bay.